Merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizinle beraber L.O.L O M G açacağız. Yani ben O M G diyorum. Tam adını bilmiyorum. Şöyle arkasında plastik var. Bunun bantını ben gelince açtım biraz. Kolay açalım diye. Şuradan galiba. Bilmiyorum, bir dakika.
Yardım edeyim mi?
Olur. Ah, çok güçlüymüş. Şuradan gözüküyor. Ha, açtım. Tabii bant çıkmaya inadı varsa vardır. Bantlar biliyorsunuz ki inatçıdır. Hı. Şurada nasıl açayım? Ha. Her yerden bantlamışsınız. Cipura yazıyorsun ya. Her yerden bantlamayın. Şurada da var. Şundan. Arkasında da bant var. Artık çekelim. Ee, bu arada Chillax bebeği, yani sarı Konfeti Pop'tan e, uyku seri, uyku grubundan bir karakter. Benim de vardı. Şimdi gelin beraber açalım. Tabii bu kadar açıldı. Bir yerden. Şimdi biz buradan bir başlayalım. Ne dersiniz? Devam ediyoruz. Burası açılmıyordu. Ben böyle yırtıyordu. Ve karşınızda Chillax. Orayı en son açalım. Ne dersiniz? Şimdi ilk şunu wow, wow, wow. Açtım. Şimdi hepsini tek tek çıkaracağım da. Ama çok güzel. Baksanıza, ağır detayını düşünmüşler. Şuradan bantlı. Ne kadar düşünmüşler ki. Biraz Jojo Pro izliyorsunuz, beni izliyorsunuz. Lütfen ve lütfen şu bantları biraz azaltın. Tamam, bantımı köşeye atıyorum şimdilik. Tabii gitmeye inadı varsa var. Kıyafetlerini en son atacağım. Zaten zımbalamışlar galiba. Yok, çıktı. Şunu da şuradan kurtaralım. Çok zorlu bir bebek. Yani ailenizden yardım alarak yapın. Çünkü çok plastik eşyası var. Kendinizi yaralamayın. Tabii şunu da en son çıkaracağım. Ama buradan çıkıyormuş. <laughs> Ne diyor? Hit the snooze button today. I earned it.
Böyle şöyle hemen kıvıralım. Bu bizim dergimiz. Oo, burada korku filmi izliyor. Çok izleme, korkarsın.
Bebeği de çıkaralım mı? Ben çok merak ediyorum bebeği.
Birazdan. Şimdi gelin buradaki eşyasını keşfedelim. Bunu bilmiyorum bakın. Aa, aksesuarları küpe çıktı buradan. Bileklik.
Bebekliği.
Şahane gözlüğü. Şunu şöyle koyalım.
Hmm.
Bir tane boyunluk. Ve bir çifte küpe.
Küpeleri çok güzelmiş.
Evet. Şimdi bakın ama poşetlemişlerdi. Çok güzel. Ayakkabılarına geldi sıra. Oo, gerçek ayakkabı gibi hissettim kendimi.
Ben de kendime ayakkabı alınmış gibi hissettim diyor.
Bayağı bir uzun. Galiba boyu kısa diye böyle giyiyor.
Hmm.
Barbie'leri olur mu diye çok merak ediyorum.
Belki zevki böyledir Duru.
Bilmem, olabilir. Bir tane de böyle.
Hmm, çok güzel.
Bunu da bitti. Kıyafetlerimizi açalım. Buradan altımız çıktı. Rahat bir eşortman.
Aa, çok güzel. Çok beğendim.
Şurada bir dursun.
Tarzı çok hoş.
Bu arada bakın askısına kadar var. Ben bunu Barbie'lerimi kullanırım askısını. Üstü de çıkmaya hiç niyeti yok. <laughs> Anladığım kadarıyla. Bugün de hiçbir kimsenin niyeti yok. Bir tane de böyle bir üstümüz var.
Evet, harika.
Sıra geldi bebeğimize.
Ta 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 tan.
Oo, yanında da bir tane poşet getirmiş.
Oo, çok güzel bir bebek.
Çıkar bakalım. Gel.
Çantasıyla birlikte mi gelmiş?
Galiba. Gelin bakalım çantası nasıl bir çantaymış. Şimdi bebeğim durur musun? Seni yatıralım şimdi bir. Sen uyuyacaksın, uyu biraz. Yırtılmış biraz ama olsun.
Sen yırttın alırken.
Çantamı.
Ay, çantası çok güzel.
Ha, yırtmış mıyım? Böyle bir televizyon gibi.
Hmm, İlayda'nın çantasına <laughs> benziyor.
İçi boş.
Ama bebeği yaklaştırır mısın Duru? Çok güzel. Saçlarının rengine bayıldım.
Oo, yumuşacık. Hiç de yağlı falan değil.
Ve uzun boylu. Diğer LOL'lere göre uzun boylu. Bu LOL'ün özelliği mi bu kadar uzun boylu olması?
O M G'ler öyle. Bunlar Barbie haline, yani normal insan haline dönüştürdü M G A.
Hmm, çok şükür.
Şimdi standını,
Çok güzel olmuş böyle.
standını çıkarabilirsem çok sevineceğim. Stand da vermişler bu arada yanında.
Hmm,
Yani standınız yoksa
bayıldım bebeğe.
güzel. Bakın oje de sürmüşler.
Ya çok güzel renkleri. Saçının rengine aşık oldum.
Siz biraz inceleyin anne. Ben şuradan hemen bir
Evet, şimdi geri döndük. Bütün bağlarından kurtardık bebeği.
Evet. Saçı açıldı maalesef. Olsun, ben bunu bağlarım. Sorun yok.
Evet, çözerken.
Hem dalgalı olur.
Ya çözmeseydin, çok güzeldi saçı öyle.
Güzel olur. Neden aynı gibi olsun. Ne yapalım, şansımızaymış. Hemen üstüne aldım. Arkadan cırt cırt yapmışlar. Çok güzel oldu bak. Bunu yelek niyetine de kullanabilir bebeğimiz.
Oo, giydireceksin sen daha bunları. Giydirdikten sonra son bir görüntü alalım sen giydirdikten sonra, olur mu?
Tamam. O zaman şimdi evet arkadaşlar, bu böyle oldu. <laughs> Kolyesini tam takamadım. Ee, boynu biraz şeydi neydi? Boyunlu bir tişört olduğundan takılmadı. Böyle gözlüğü böyle oldu. Bayağı güzel bence. Bence diğer lollerden en güzeli bu. Acayip güzel. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.